Selamlar arkadaşlar. İnanın bir önceki videoyu gerçekten çok umutsuz pa- paylaştım. Ee, neden? Çünkü ekonomik durumlar belli. Ee, ve gerçekten herkesin baktığı canlar var, destek olmaya çalıştığı canlar var. Ama o videodan sonra güzel gelişmeler oldu arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Umutlarım yeşer, yeşerdi. Şöyle, e, yani ben aslında o videoyu e, sadece sessiz bir canın sesi olabilmek için umutsuz olarak paylaşmıştım. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Ee, güzel gelişmeler şöyle arkadaşlar. Ee, bu kalçası kırık kedi için e, hocamız, yani ameliyat yapacak olan hocamız test ve ameliyat maliyeti yani ameliyat ücretini neredeyse maliyetine kadar düşürdü. Bundan yani çok çok mutlu oldum. Yani e, bu güzel gelişme oldu. Ayrıca ameliyat sonrası iyice iyileşip kendini toparlayabilene kadar bizim kendi sürekli çalıştığımız veteriner kliniğimiz ona ücretsiz olarak bu süreçte bakacağını açıkladı. Ve arkadaşlar şöyle e, isimlerini okuyacağım kişilerden maddi destekler geldi. E, Mustafa Ufuk Bey, e, soy isimlerini vermek istemiyorum kendilerinden izin almadığım için. Ama Polo Marco Niki ile e, kendisi zannedersem e, doktor beyefendi. Çok teşekkür ederiz. Kesesine bereket. E, Rabia Hanım, onu mesela nickini bilmiyorum. Hani yorum yazıyor mu yazmıyor mu? E, sadece gönderdiği bilgilerinden ismini söylemek istiyorum. Teşekkür ederiz. Kesesine bereket. Ee, yine ismini e, vermeyeceğim e, ama kedilerin ismini söylediğimde o kendini bilir zaten. Ee, Burhan ve kedilerin, Burhan ve Behlül kedilerin annesine çok teşekkür ederiz. Burhan'ı ben sahiplendirmiştim zaten. Ee, sağ olsun. İnşallah bütün kediler Burhan ve Behlül gibi çok şanslı olurlar. Bir de benim arkadaşım ama yüzünü henüz göremediğim, yıllardır sürekli görüştüğüm, e, imkanı oldukça da bize böyle e, ameliyattır, tedavidir gibi konularda destek olmaya çalışan Zeliş kedinin annesi Zerrin Hanım'a, e, Büyük, Büyükada'ya çok selamlar, sevgiler. Kendisi de e, emekli bir insan ve pek çok sokak hayvanına da bakıyor. Sadece Zeliş'in annesi değil, e, pek çok sokak hayvanının da annesi kendisi. Zeliş'ten önce de Tekiş diye bir kedisi vardı. on dört yıl kadar Tekiş'e baktı ve e, Tekiş hastalandığı son anına kadar elinden gelen her şeyi yaptı. Ama maalesef e, Tekiş vefat etti ve e, çok ağır bir travma yaşadı Zerrin Hanım. E, yani bu yas sürecini de Zeliş'i sahiplenerek atlattı, onu da söyleyeyim. Çünkü yas süreci ancak başka bir hayvanı kurtardığınızda geçebiliyor arkadaşlar. Hani ben onun yerine başka bir can koyamam demeyin. İnanın hepsi bir canların. Ee, Zerrin Hanım'a da çok teşekkür ederiz. Kesesine bereket. Bir de arkadaşlar yani yeni bu son zamanlarda tanıştığımız bir Murat Bey var Ankara'dan. Kendisinde sağlık sorunları var. Hatta pazartesi günü de çok önemli, çok e, mühim bir operasyon geçirecek. Murat Bey bize destek oldu. Kendisinde kesesine bereket ve şifalar diliyoruz. Murat Bey'e de dualarınızı eksik etmeyin. Gerçekten çok önemli bir operasyon geçirecek. Ee, yani inşallah e, Rabbim ona da ve tüm e, iyi insanlara, e, şifa bekleyen tüm masum hayvanlara e, bu güzel Ramazan ayının yüzü hürmetine şifalar versin diyorum. Şimdi arkadaşlar böyle olunca yani bizim e, yani biz yani bu konuda bu ameliyatla ilgili yolu yarıladık, öyle söyleyeyim. Ama bizim hala e, yani bu ameliyat ücretini tamamlayamadık. Bir yedi sekiz bin lira eksiğimiz var ve biz istiyoruz ki e, kimseyi e, böyle e, yani e, zorlamayacak. Mesela hani ne bileyim yüz, iki yüz, üç yüz, ne bileyim durumuna göre beş yüz, yani toparlayabiliriz artık bu kalanda diye inanıyorum. Eğer bir an önce toparlanırsak biz hocamızdan randevu alacağız. En kısa sürede bu ameliyatı yaptıracağız. Ee, şimdi ben bugün ziyaret ettim. Görüntülerini sizinle paylaşacağım.
Bu da var sanki biraz
Ha?
Hangisi?
Minnaka geldi bize.
Şey yapsa, acık yürüse falan böyle de yürüyüşü nasıl diye. Ama kafesten alamıyoruz seni. Poponu <laughs> zedelemeyelim daha fazla. İnan ama iyileşeceğim. İnan. Bunlar da değişik değişik kediler gelmiş.
İnanmak başarmanın yarısı.
Senin minnaka da benzer gelmiş bak.
Hmm, gördüm onu.
Keşke.
Keşkül müymüş ha? Bu bizim Haydar'ın gençliğine benziyor. Öteki Haydar'ın. Rahmetli olan.
Çok şey vahşi bir kedi.
Kız. Ay kalorifer de nasıl yanıyor? Sıcak kız, bugün hava düşürün azıcık. Acık yürü de bir göreydik ha. Tötü. Nasıl gidiyor?
Gel. Gel sevelim seni.
He? Ha, bir an önce inşallah olur ameliyatın da bakalım.
İnşallah ya. Vallahi çok üzülüyoruz ona.
Az kaldı valla. Ya, şifasına ne kadar çabuk kavuşursa o kadar iyi olacak.
Hı, tabii aynen öyle.
Ama onun sanki arka bacakları da. Ama bak. Bir an önce sağlığına kavuşsun. O kadar hani yol açıldı sizlerin sayesinde, hocamızın sayesinde, e, yani bakımlarını üstlenen kliniğimizin sayesinde e, hepimiz el vererek e, bir yolu yarıladık diyebilirim. Ama umarım kalanı da hani kimseyi dediğim gibi maddi olarak zora sokmayacak şekilde tamamlayıp bir an önce bu ameliyatı yaptırabiliriz. Gerçekten umudum yoktu. Ne olacak diye kara kara düşünüyordum. Ama umut kesilmiyormuş gerçekten. Ee, ve sizlere hem teşekkür etmek istiyorum hem de artık çok az bir desteğe ihtiyacımız kaldı. Ee, bunu da el birliğiyle tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Ee, yani bununla ilgili yani destek amaçlı inşallah son e, video yapmışımdır. Bundan sonraki bu çocukla ilgili videom artık ameliyatını oldu, iyileşti, iyileşmeye yolunda e, bakımları devam ediyor şeklinde bir video olsun. Ee, tekrardan hepinize teşekkürler. Allah'a emanet olun. Ee, telefon numaramı zaten buraya bırakıyorum. Ee, ve yani az çok demeden e, kalan e, eksiğimize de katkıda bulunmak isteyen olursa e, bilgileri WhatsApp üzerinden benden alabilir. Allah'a emanet olun.